Nerede? Ha.
Ama diziden ayrılıyor musunuz mu? Öyle bir haber çıktı. Hayır, öyle bir şey yok.
Ne?
<laughs> Biz mi ayrılıyoruz? Hayır, öyle bir şey yok.
Who sleeps the most on set? Ee, öyle bir şeyimiz yok.
Hmm, ikimiz de. Evet, ikimiz de uyumuyoruz.
Uyumuyoruz. Uyumuyoruz. Setimiz o kadar eğlenceli ki.
Bir de yani uyumaya aramız yok bizim. Öyle bir şey de var.
Okay. Tamam. Um, çık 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 çık. Ooh.
Sen başlat o zaman.
Aa, düşüyoruz.
<laughs> Bir dakika bir dakika.
Um, gel sen başla.
Sen başlat. Hayır, sen seçtin soruyu, sen söyleyeceksin.
Ortak noktamız
Noktamız ne? Hadi bakalım.
yok galiba. Var mı?
Vardı.
Ne?
Var mıdır?
Hande Erçel'in yüzde on şarjı kalmış.
Evet, söyleyeceksin.
Söyleyeyim mi ortak noktanızı?
Yoksa neden tıkladın bunu aklında bir şey yoksa?
Ortak nokta. Çünkü belki senin aklına bir şey gelir. Ee, Sitare geldi.
Ama çok...
Sitare.
Stare!
Ee,
Bahar var.
Ortak noktanızı söyleyeyim mi?
Bahar'cığım öpüyorum seni. Ortak nokta ne ya? Bulalım hadi. Vardır bir şey. Evet doğru, işkolik.
oyuncuyuz. O mu?
İşkolisiniz. Hayır.
<laughs> İkimiz de oyuncuyuz.
İkiniz.
Um,
İşkoliyiz.
İşkolisi.
Mantıklı bak, evet.
Çok ciddi alıyorsunuz.
um, ikimiz de pembe seviyoruz.
Toz belki.
<laughs> Toz pembe.
Ama sen benden daha çok seviyorsun toz pembe.
Um, ben bayağı seviyorum. Hande bana toz pembe, pembe bir ne aldı işte?
Köpeğiniz var.
Şapka.
Şapka.
Şapka. <laughs> Önce bir sonra um, evet, onu bir dahaki sefere giyeceğim. İkiniz için takacağım.
Söz ver. Ama verdiği sözleri tutmadığını hepimiz biliyoruz.
Giymek mi takmak mı? Şapka takarsın.
Çünkü fotoğrafları çekmedin daha. Fotoğrafları
Araba
Aa, iddiayı
çekmedin.
pozunu ver.
sen kaybettin.
<laughs> Bir dakika, bu konuya açıklık getirmem lazım.
Onu senin doğum günü. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Doğum gününde iddiayı kaybettiğini gösterdik.
Neden o gün? Neden o gün?
Öyle çünkü güzel sürprizler herkese şey olur.
Ama ben iddiayı kaybetmedim. O irkilmeydi.
Aa, bu ne?
Hepimiz şahitsiniz.
Um, korku.
İrkilmeydi. Korku falan değildi. Korkutulur mu öyle ya?
Arkadaşlar, hayır.
Dokunursan zaten herkes irkilir.
Benim bak, bak bir sahne çekiyorlardı.
Bu konuda netim. Ben kaybetmedim.
Ben de barın arkasında saklandım tüm sahne boyunca, tamam mı? Ve sonra çıktım ve Hande'yi korkuttum ve korktu ve siz gördünüz, gözleri açılıyor böyle.
Korkmadım. Korkmak değil o.
Korktum.
Çünkü beni tutuyorsun ve irkiliyorum böyle.
It's okay.
<gasps> Oluyorum.
Yani demek istediğim iddiayı kaybetti. O yüzden ben şu an bu telefondan istediğim fotoğrafı seçip Hande'nin <laughs> Instagram'ına paylaşacağım.
Kaybetmedim. Bak, savaş başlatıyorsun şu an. <laughs> Hayır. Hemen şu an telefonumu alıp gitmem lazım.
O yüzden iddia bu. Dört aydır süren iddia
Hayır, hayır, hayır.
Sen poz vereceksin ama.
kaybetti. Hande'nin pozları mı?
Pozlarını vereceksin.
Um,
Araba pozu.
Evet, sen de onları yapacaksın.
<laughs> um,
Araba pozum var.
Araba pozu bir tane daha var.
Bir de video var.
ha, bu arada o araba Dilara'nın arabasıydı ki Dilara burada.
Stüdyoda.
Um, benim hayır benim arabam değil de herkes Kerem'in arabası.
Niye isim veriyorsun? Evet.
Um, ben Mercedes kullanmıyorum, B M W kullanıyorum.
Ay Kerem her şeyi niye söylüyorsun?
Ee, niye ki anlamadım.
Neyse tamam, bu konuyu da geçelim.
<laughs> Benim arabam değildi.
Sen neden her seferinde bir pot kırıyorsun?
Um, Ortak noktamız anlaşıldı. Yok. Um, <laughs> Bunu kapatalım. Şimdi e, evet, araba pozu yaparım.
Çek yine.
Başka ne poz vardı?
Bir tane de hayır
Biraz şey stüdyo sadece bulmuş o.
Hayır, ben şunu merak ediyorum.
şöyle bir
Photoshop'la yüzümü Hande'nin vücuduna koysam olur mu?
hayır.
Um,
Hayır, bir pozu vermen gerekiyor.
Hayır, onu zaten senden önce onlar yaptı.
işte onları alacaktım. Zaten onları koyacaktım.
Hatta o neyle yaptı biliyor musun?
Ne?
Sen bir öncekilerde şey dedin ya, bacaklar.
Çok komik bir şey var, göstereyim mi?
<laughs> Onlara çok güzel bir şey yaptılar.
Gösteriyorum.
Görmedim.
Ben göstereceğim şimdi.
Evet, göstersene.
Um, Okey, o sırada bir tane şey bulmak ister misin? Bir soru.
Evet, hadi.
Kim arıyor beni? Köksal.
<laughs>
Çok pardon.
Göstereyim.
Bulalım hadi.
Efendim Köksal.
Buldum buldum bir saniye.
Ha, hiç gerek yok, getirme çünkü ben söyledim zaten. Aynen aynen. Tamam. Arayacağım seni hemen. Tamam, bye bye.
Bakayım.
Okay.
<laughs> İnanılmaz değil mi?
Ah, what? What? Okay, tamam, yaptınız zaten.
Çok iyi değil mi?
Bu sen misin?
Onları tam olarak ne?
Ba e?
<laughs>
Okay, müthiş. Müthiş.
Ama bu seni yapmayacağın <laughs> anlamına gelmiyor.
Bacaklar bana da yakışıyormuş. <laughs>
Bu seni yapmayacağın anlamına gelmiyor. Yapacak.
Okay, ee, bir tane daha soru.
Hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne?
Bence biraz bu akşamki <laughs> bölümden bahsedelim mi bu arada?
Bahsedelim çünkü sen başla o zaman hatırladığın kısımlarla.
Okay. E,
<laughs> Ben söyleyeyim mi senin ne hatırladığını?
bu akşam hangisini hatırlıyorum? Erdem.
Evet.
İşte Sarp'la bir sahne çektik.
Çok tatlı bir sahne var. <laughs>
Ee, geçen gün fotoğrafını paylaştım. Sarp bana sarılıyordu da. Ee, benim galiba heyecanlandığım en en heyecanlandığım şey.
Sonra ne yaptın? Hatta sete ara verdi gitti yıkandı falan. Neyse.
Ha. Ee, evet, bu güzel bir bölüm olacak bence.
Çok güzel bölüm.
yirmi sekizinci bölüm iyi yani. İyi, iyi geldik yirmi sekize. Değil mi?
yirmi sekize değiliz.
Ya kanka yirmi mi yayınlanıyor?
yirmi bir.
Yok, yirmi biri şu an çekiyoruz. <laughs> Bak sen de bilmiyorsun.
<laughs> Biliyorum yirmi yayınlanıyor.
yirmi biri şu an çekiyoruz. Tamam, yirminci bölümümüz bu akşam. Ee, bence yani bilmiyorum. Ben ben o sahneye aşırı...
Bence sana çok kızacaklar. O da güzel olacak, evet.
Niye?
Çünkü öyle. Eda'ya haksızlık ediyorsun bazen.
Hep yaptım.
Eda da umarım bir gün...
<laughs> Hep yaptığı şey savaş
Hep yaptım.
Ben de ben de umarım um, umuyorum ki Eda bir gün sözünü tutar ve e, hassas <laughs> ne oldu, hassas bir nokta mı?
açıyoruz şu an.
Eda çünkü çok söz veriyor ama
Eda çünkü çok aşık. Tamam mı? Bu konuya açıklık getirelim.
kimsin?
Yayko.
Oo, gel gel gel.
Gel.
Um, okay. Ee, ben merak ediyorum sizin en sevdiğiniz bölüm hangisi hangisiydi?
Benim Antalya.
Ee, gerçi ben hiç izlemedim.
Ay evet, onu yazsalar ya.
Söyler misin?
Ee, hanginiz?
Antalya.
Beşinci bölüm.
Beşinci bölüm. Seni?
Antalya.
Antalya çok büyük.
Hanginiz daha sinirli bir insansınız?
Ben değilim.
Ben. Şöyle. <laughs>
Bir de sinir eşittir falan.
Ee, ama ben sinirimi şarkılardan çıkarıyorum.
Ne gibi?
Sıç şarkısı var. Um, Çişim var şarkısı var. Ee, bir dakika söyle, yazmıyor muyum bayağı bir şarkı sette?
Bayağı yaratıcı.
Yazıyorsun evet. İnanılmaz yaratıcısın.
Kötü, kö- kötüler mi? Değiller.
Dile. Dile dolanıyorlar.
Dile
Çok çişim var. Bence müthiş.
Dile
dolanıyorlar.
Çok çok çişim var bence.
dolanıyorlar.
Yani gerçekten çok çişim var.
Ama bunu da mı kapatsak? Bu konuyu da mı kapatsak?
Radyoya çıksa sana söyleyeyim var ya, ne zaman birinin çişi gelse çok çişim
Listelerde bir.
Söyler. Ben söylüyorum.
var net olur ve herkesin her gün çişi geldiği için chart, top chart.
Ben söylüyorum. Ben söylüyorum.
Um,
Tamam, bu konuyu da kapattık.
okay.
Tamam, başka soru bence bu konu. <laughs>
Ee, ki tüm setimiz çok çişim var şarkısını biliyor. Bunu da eklemek istedim.
Evet, maalesef bunu biz biliyoruz.
Herkes.
Ezbere biliyoruz.
Kim daha, bir dakika bir dakika. Kesinlikle ben. Hanginiz daha inatçı? Hande bayağı inatçı bir insan.
Sen de öylesin de. Bir dakika.
Doğum lek... Bir dakika bir dakika, bu nasıl bir soru? Doğum lekeniz var mı?
Neden öyle bir soru? Bence bunu beraber cevaplarız ve ben burada karlı çıkarım.
Ben doğum lekeniz var mı sorusuna çok merak ettim.
İlginç bir soru. Niye merak ediyorsun?
İlginç bir soru. Mesela neden merak edersin?
Yani doğum lekesi fetişin mi var? Yani çok garip bir soru. Çok garip bir soru.
Şarjım kaç oldu benim? <laughs> Bitmek zorunda değil şarjım.
Um, doğum... Hayatımda ben bu kadar ilginç bir soru almadım.
Ben de
Doğum lekeniz var mı?
Kerem.
Senin var mı?
Kerem.
Çay merak ettim şu an, var mı? <laughs>
<laughs> Yapma, hayır.
Okay tamam, fuck it. Ee, efendim kim?
<laughs> Senin var mı? Tamam, neyse.
Bakmam lazım.
<laughs>
Ay yani neyse.
Benim var.
<laughs> Bir şey demek istiyorum da demeyeceğim. Neyse tamam, fuck it. Ama çok takıldım, doğum lekeniz var mı?
Tamam artık ya.
Kim daha eğlenceli? Belli ki benim. Um,
Bu konuyu zaten daha önce de konuşmuştuk.
onu ekibe sormanız lazım.
Ekip de söyledi.
Um,
Benim. Benim.
ben kaykay yapıyorum setin ortasında. Sen öyle hemen işimizi yapalım, hemen işimizi yapalım, hemen evimize gidelim, işimizi yapalım. Niye ezberin yok? E, e, e yapıyorsun. Ben de öyle kaykayla yo what's up falan filan yapıyorum. Okay tamam neyse.
Çünkü işimi seviyorum.
Um,
Çalışmak keyifli.
ben de işimi seviyorum. O yüzden hep sette kalmak istiyorum. Are you want...
O yüzden hep sette kalmak istiyorsun sen. yirmi dört saat çalışan benim, yirmi dört saat sette olan benim.
Bak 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 bak.
Kaykay yapacak vaktin var çünkü senin.
Kim daha social? She's daha social.
Değilim.
Ee,
Sensin. Kim daha şişman?
ben daha şişmanım.
Bir dahaki sefere tokat at Serkan.
Ne?
Eda bir dahaki sefere tokat at Serkan'a diyor.
Ha, Eda Serkan'a değil mi? Merak etmeyin, o da gelecek. Size ufak bir size ufak bir şey vermiş olduk ama öyle bir şey olacak.
Ben de orası. Orası bende.
Ee,
Ya ne biçim sorular soruyorlar, bakar mısın? Tamam, onu da sen uzak.
what the fuck? Hayır. What the fuck? Ee, how do you learn Turkish? Well,
Hanginiz repliğini daha iyi ezberliyor? Madem replik konusu açıldı.
okay, tamam tamam.
Hadi bakalım.
Hande.
Bir daha söyle.
Hande. Hande ilginç bir şekilde bir kez sayfaya bakıp ezber. Um,
Ama Kerem de öyle. <laughs> Kerem sayfaya bakıyor. <laughs> Bir daha.
sayfayı değiştiriyorum biraz. <laughs> um,
Kendi yeniden. <laughs>
uh, çık, çık, çık.
Bence yeter, şarjım bitmesine gerek yok benim.
Okay, tamam. Son soru.
Bu telefonu bütün gün kullanacağım.
Son cool soru. Sorry guys. We love you.
Sette hiç korkunç.
İşte korkuttum Hande.
Korkunç bir şey oldu mu?
Without external... Aa, bir dakika bak. Burada çok ilginç bir soru var. Covid on dokuz. Without external issues like COVID nineteen, how long does it take to film an episode? Ooh, bak.
Söyle Berkan.
Ne kadar sürüyor bir bölümü çekmek? Sorunun gerçeğini bilmek istiyor musunuz? Maalesef Türkiye dünyadaki tek ülke ki... Sen Türkçeyi konuş, ben İngilizce şey yapayım. Tamam, siktir et. İng- soru İngilizce mi?
Ben iki soruya cevap vermek istemiyorum.
Hayır, ş- niye?
<laughs>
Yani it's fucking ridiculous. Ee,
Ama sen şu an şartlardan giriyorsun.
hayır, şartlardan girmiyorum. Ee, dünyanın hiçbir yerinde, nowhere in the world, e, yüz elli dakikalık bir bölüm yok.
Bu yüzden konuşmak istemiyorum.
So Turkey is the only place in the world that produces a hundred fifty minute episode.
<laughs>
Um, normali kırk dakika, elli dakika. Normally it's fifty forty minutes. Ama um, evet, Türkiye yüz elli dakika bölüm çekiyor. O yüzden yüz elli dakikayı biz altı gün içerisinde çekiyoruz. Ki bazen beş gün, bu hafta mesela dört gün ki this is fucking incredible.
Bazen beş gün. Dört gün.
Ee, evet. Ee, yani bizi boş ver. Ee, ekip ekip çok çalışıyor ee, ve çok yoruluyor. Ve o yüzden e, şey yani ve her dizide böyle. Bizim sadece bizim dizi değil, her izlediğiniz Türk dizisinde ya da televizyonda olan her dizi böyle.
Evet.
O yüzden e, olağanüstü bir ekip çalışması var. E, ki yani maalesef dünyanın her yerinde böyle. Biz yani we get all the credit. E, ama daha ziyade ekibin e, bayağı bir şeye, yani ekip çok hak ediyor e, övgülerinizi. E, yani biz değil. O yüzden e, ya. Okey. O zaman <laughs> lütfen e, kendinize dikkat edin. Covid on dokuz yüzünden. Ve ne oldu Hande?
Bir şey yok, bekliyorum.
Tamam, konuşabilirsin.
<laughs> O ne demek ya?
Hayır yani neyi bekliyorsun anlamadım.
E, sana saygı duyuyorum. Bekliyorum konuşmanı.
Ha, sen bir şey eklemeyeceğim mi? <laughs> Eklemeyeceksin, okey. Evet öyle. Öpüyoruz sizi, seviyoruz. Uh, we love you. We love you.
Öpüyoruz. Akşam dizi izleyin. Yorumlarınızı okuyacağız.
Bir dakika, sen ne yaptın?
Yemek geldi de.
Tamam da niye sen sen ah.
<laughs> Yemek.